Aa, bıdığım arıyor. Alo Gizemcim.
Hicabi!
Gizemcim.
Bana Gizemcim falan deme.
Peki Gizemcim.
Ya sen nasıl Deli Meryem'le aynı masada oturursun? Ya bir de mum ışığında ya. Ya çabuk bana cevap ver.
Bıdığım neden bahsettiğini anlamadım.
Dur ben sana anlatayım. Senin annen benim anneme Deli Meryem'le kafede çektirdiğiniz fotoğrafı göndermiş.
Ah anne ah ya. Ha o fotoğraf mı? Ya şey orada şeyi konuşuyorduk biz.
Neyi konuşuyordunuz?
Ha şey ya hiç önemli bir şey değil. Şey var ya bizim Deli Meryem. O Akıncı'ya aşıkmış.
Ne? Akıncı'ya mı aşıkmış?
Evet evet Akıncı'ya aşıkmış. Akıncı da benim ya. Allah'ım sen yardım et ya Rabbi.
E peki ne zaman aşık olmuş?
Ne zaman olacak? Dün gece olmuş.
Dün gece mi?
He?
<laughs> Ah be! Ya süper Hicabi. Şu deli kızdan kurtulduk desene. Sonunda ya. Hicabi, onu gördüm.
Kimi gördün Gizem?
Ben yanına gidip şimdi bir daha beni rahatsız etmemesi gerektiğini söyleyeceğim ona.
Gizem kimden bahsediyorsun? Seni rahatsız eden kim?
Hicabi.
Gizem sana diyorum seni rahatsız eden kim? Gizem konuşacak mısın artık? Bak endişeleniyorum. Kim seni rahatsız ediyor?
Kolunu kaldır Hicabi.
Ne?
Sana kolunu kaldır dedim.
Ya konuyla ne alakası var ya? Allah Allah. Al kaldırdım.
Hayır olamaz ya. Hicabi.
Gizem?
Hicabi. Yoksa sen Akıncı mısın?
Evet Gizem. Ben Akıncı'yım.
Hicabi. İyi de niye maskeni çıkardın ki şimdi?
Şimdi ben yüzünü gördüm diye ölecek miyim yani? Ha? Hayır ya. Yok yok. Ben ölemem. Ben daha ölmek için çok gencim.
Gizem? Gizem? Gizem?